Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Happy Wheels oynayacağız. Geçen bölümlerde fazla izlenme geldiği için oynamayı istedim. Ops, yanlış yere girdim. Evet, e, bakalım neler var. Troll Lever. Okumaya üşendim. İstiyorsun. Ah. Ah, şunu şuraya. Of. Okumaya üşendim. İstiyorsanız durdurup okursunuz yani. Bana ne. Bu ne abi? Aa, bu ne? Ops, hayır. Çocuk. Kurtar kendini çocuk. Aha. Ve olmadı. Baba baba. Baba baba. Baba baba. Baba. Aha. Ne? Ne yapacağım ben? Tamam. Kesin. Geri. Hayır, yine yanlışa bastım. Çocuk, hepsi senin yüzünden. Haydi. Hoppala. Ne? Öleceksin çocuk. Öleceksin. Ya. <laughs> Geçeceğim bunu. Son deneme bu. Ya geçtim ya geçemedim. Ouch. Ne? Bana ne? V V multiple moves. Bakalım. Aa, hayır. Olmadı. Tekrar. Restart level. Mm, hayır. Oh, yeah. This time. Mm. Ha, düşmedim. Allah. Of. Kafasını tutacaksın. Her neyse, yapacağım. Her türlü yapacağım. Hmm. Hayır. Olmadı. Bu sefer olacak. Ne? Yey, öldürdüm. Ama ben tutmadım kafasını. Ya ben tutacağım ya. Da ben tutacağım. Hayır, olacaksın. Aa, aa. Beceremiyorum. Tamam. Flappy Drugs. Oo. Oh yes.
Ah yes. İçmek zararlıdır. Yeah. Bir daha. Adam yok ama kazandım. Yeah. I hate pink. Ne yapacağım? Kesin bir şey var ama bilmiyorum. Sword Madness. Say white guy. <gasps> Shift. Bırak. Lan, shift. Oh yes. Çıkacağım. Çık buradan. Aa, geri tuttum. Ah. Ee, tamam. Bunların ters olması lazımdı ama. Go into car. Yay. Arabaya gitti. Yay. Oh yeah. Hayır. Hayır, yaşıyorum. Yaşıyorum. Vay, aşırı havalı jimnastik hareketleri. Son saniyeye kadar bekleyeceğim. Ye. Lan dedeler. Lan dedeciğim. Hayır. Aa, ya. İçmek kötüdür demedim mi sana kimse? Ha? Kötü örnek oluyorsun herkese. Pis dede. Pis dede. Pis dede. Kafan uçtu bak. İçersen böyle olur. İçersen böyle kafan uçar. Sen de pis dedesi. Sen de. Hayır. Yaşayamazsın. Bundan kurtulamazsın. İçtin. Köpek. Ya pis dede.
Hayır. Öleceksem seninle birlikte öleceğim. Ha. Oh yes. Öldüm ama değdi. Ya ta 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 ta. Charge. Aha. Sandalye sıkıştı. Oh be. İyi. Siz öl ölüsünüz zaten. Öldürdüm ben sizi. Geber dede. Hayır. Yay. Hayır. Aa. O delilerden nefret ediyorum. Aa. Şu ayaklarından kurtul. Aa. Hayır. Hayır. Hayır, çok yaklaşmıştım. Presse yapacaktım orada. Ya hayır. Ha. Haha, dedeleri de öldürmedim ama içki içemezler. O yüzden içkilerin hepsini yok ettim. Hayır. İki bacaklı mefta. <gasps> Hayır. Hayır. Oh yes. Yeah. Hadi. Yay. I hate pink. Anlamıyorum hiçbir şey ama seni öldürmezsem olmaz. Ay, kafası hala duruyor mu? Hayır. Öleceksin. Oh yes. Patla. Hayır. Ha, bu neydi? Bütün organlarını yok et. Bacağa bak be. Nere kafasından bacak çıkıyor. Aa, bu bölüm de kesin troll. Ya da ben bilmiyorum. Otro bingo. Ne? Geri gel.
Kazanma yokmuş bunda. Çok saçma. Aa. Heart, heart donation. Heart donation'da. Oh. Ah kalbim. Kalp bağışında bulunmak böyle bir şey miymiş? Oh. Aman tanrım. İçine sok kalbi. İçine al. Yes. Pogo po hop po pogo hop pogo jump. Çok saçma bir isim. Hayır, gıcıklığına. Ee, YouTube kanalı varmış ama adını söylemiyor. Hayır, bakmayacağım. Önce sen bana bak. Hayır. Aa, geçemedim. Yes. Aa, neden ya ben ne kadar saçma. Ne biçim bir şimdi ölürsem ben buraları tekrar mı yapacağım? Ee, kazanacağım. Hayır. Ah, kafa attım. Tamam. Bitir. Oh yes. Evet. Evet arkadaşlar, bugünkü videonun da sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer daha önceki videolarımı izlemediyseniz izlemenizi öneririm. Daha fazla Happy Wheels izliyorsa, istiyorsanız bu videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın.